%99'da kalınır mı oğlum ya? Uf, verdim coşkuyu şu an. Oh oğlum ne yaptım ben? Her oynadığımda daha kötüye gidiyorum. Oğlum geri dön, piste geri dön. Al işte ya. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber yepyeni bir Fortnite'da kardeşim Rocket Racing'deyiz. Kaçıncı like attığınızı yorumlara yazın kardeşim. Aha başladık kardeşim. Şimdi bu Rocket Racing. Oo, bir dakika, bu da atlama hangisiydi? Atlamayı unuttum. Ha tamam, şey işaretiymiş. Tamam, bu arada şimdi birazcık drift yapmamız lazım ki nosları dolduralım kardeşim. Sonra yapıştıralım. Vay, işte böyle. Bu arada Rocket Racing size böyle kolay gibi gelebilir ama hiç kolay bir oyun değil kardeşim. Çünkü dereceli ligi var. Dereceli liginde de kardeşim kapışıyorsun sürekli. Of of oy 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 oy. Oy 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 oy. Böyle var ya, o duvarlardan duvarlardan dönmek çok eğlenceli. Evet, şimdi bir dakika, yüklerimi doldurmam gerekiyor ama kaçıncıyım? Altıncıyım şu anda abicim. Bu arada Bronz ligindeyim. Daha henüz ikinci maçındayım. Zaten videodan videoya çekiyorum. He, şimdi kardeşim yapıştırabilirim. Ah uçamadım. Uçamadım. Ah zıpla şuradan. Şuradan da zıpla. Bunu da zıpla. Çok iyi be. Normal araba yarışından çok daha eğlenceli kardeşim. Allah bu sıkıntı. Ah yandım anam. Aa bir daha yandım. Oğlum onlar ne kadar zayıfla. 7. sıraya düştüm. Kardeş bir kenara az. Ah tamam, zıpladım abicim. Abi şöyle birazcık nos mu yapsak artık diyorum. Allah. Aa buzula döndüm. Ah. Tamam, çok iyi abicim. Bu arada kardeşim Ramazan ayı geliyor farkındaysanız. İftar challenge'larımız başlayacak. Haberiniz olsun. Bu sefer Bekir Develi abinin YouTube kanalında iftar öncesi sizlerle çektiğim videoları yayınlayacağız abicim. İftar challenge yapacağız, ona göre bak. Haberiniz olsun ha. Adamlar olarak Allah deme. Adamlar olarak kardeşim 30'da 30 Ramazan kombosu yapacağız, haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim de yani. Sonra yo Sertaç abi ben duymadım da bilmem ne de falan deme. Yok. Bilginize kardeşim. Oğlum bu arada ben neden bu kadar kötüyüm? Allah deme. Allah yandım Allah. Ey. Evet dön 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 dön. Abi ay gene geldik şuraya. Şuradan da çok yavaşlıyorsun ya. Aa, tamam güzel, buraya sıkıntısız geçtim. Bu arada bir tur daha var kardeşim. Son turdayız. Allah Allah yandım anam. 7. sıradayım. Benden daha kötüleri de varmış yani. Bunu da of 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 Allah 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 nasıl da gidiyor Evet dön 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 dön. Oğlum ben burada 6.
Sıra 7. sıradaysa ben Bronz Ligi'nden nasıl yukarı çıkacağım acaba? Şu Rocket Racing'in abi taktikleri varsa kardeşim bana onları söyleyin. Of şu anda çok pis yük biriktirdim. Oo çok çılgın şeyler yapıyorum. Şimdi basacağım da kardeşim bir düz yol bulamıyorum ki kendime. Aa burada bastım. Allah al işte al işte böyle deli dana gibi kendi etrafımda. Vır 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 vır. Oğlum 800 kilometre hızla gitmek nasıl bir delikanlılık ya. Bak oradan bir kere bile atlayamadım abi. Bu arada bunu oynayanlar gerçekten iyi oynuyor kardeşim. Bunu anladım. Şu an anladım bunu. Allah yar yar yallah deme be adam. Hadi sonuna geldim. Aga 6. sırada bitirmişim be. Olsun, buna da şükür kardeşim. Sonuncu olmak da var yani. Bak benden sonrakiler hala bitirememiş muhtemelen. Adamla aramızda 10 saniye fark var ya. Vay be kardeşim be. Hayırlısı artık. Sonraki yarışa devam kardeşim. Pes etmek yok. Biz adamların kitabında kardeşim pes etmek asla yazmaz. Burada üst liglere çıkana kadar devam kardeşim. Tamam mı? Asla bırakmıyoruz. Bu arada Ramazan için tekrar hatırlatıyorum. Haftaya biliyorsunuz bu hafta pazar günüydü galiba. Pazarı pazartesiye bağlayan gece sahura kalkıyoruz ve Ramazan kombosunu başlatıyoruz. O yüzden şimdiden hazırlıklarınızı yapın kardeşim ve kombolarımıza başlayacak. Bekir abinin kanalında size çok ilginç bir video serisi çektim. Daha önce hiç çekmemiştim böyle bir seriyi. O yüzden çok eğleneceksiniz ve çok hoşunuza gidecek. Yeni yarıştayız. Oo arabası çok güzelmiş ha. Oo. Oğlum bu arabaları parayla mı veriyorlar bu oyunda ya? Parayla ise alamam ki ben ya. Almam da zaten yani de. Bunu çok beğendim. Bu araba bende olsaydı çok hoşuma giderdi. Bu galiba Porsche. Porsche'dan bozma bir oyun gibi. Benimki bu kardeşim. Oyunun bize verdiği o şey. Ama oyunda ilerleyerek belki bir şeyler kazanıp böyle araba maraba bir şeyler olur belki be. Hadi başlıyoruz. Bu arada kaç kişiymişiz? 10 kişi kapışacağız kardeşim. Hadi bismillah. Oğlum oyunun başında hemen roket vuruyorsunuz. Çok ayıp ya. Hop. Tamam kardeşim. Kardeş bende o nostan yok. Sizde o nostan nasıl var bu arada? Oo, burada güzel bir drift atarım. Ondan sonra da kardeşim hadi bakayım şuradan bir hızlandırma. <laughs> İşte geliyor Sertaç abi. Evet kardeşim alttan devam ediyoruz. Yine yedinciyim ya. Hiçbir değişmez be kardeşim ya. 6. öldüm. Oğlum bir dakika geçip. Oğlum siz nasıl öyle bak bak nasıl da yanlıyorlar bak. Kardeşim yanlamadıkça bu iş olmuyor herhalde. Allah de be Allah. Oğlum Allah bir yerlere düştüm. Aa, hadi bir nos doldur ama artık ya. Sabahtan beri ya bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şöyle olduğum yerlerde nos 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 nos.
Abi nos doldurmak gerçekten kolay bir şey değil ha. Bak şimdi şurada hemen. Uş. Evet işte Sertaç abi. Noslayarak yanladım. Şimdi kardeş şu hız yerleri önemli. Buralar Allah. Evet hemen şuradan tekrardan şuraya. Ne yaptın oğlum sen, duvarlardan duvarlara çılgın şeyler yapıyorsun ya. Evet bir hızlanıverdim şöyle. Allah. Vallahi beşinciyim şu anda. İlk üçe girebilirim her an. Hadi oğlum bir şöyle bir yanlama daha gel. Bir yanlama daha, bir yanlama daha. Hadi oğlum işte geldi Sertaç abi. Allah. Ah. Ve şimdi nos zamanı. Evet neyi kaçırdım ben bu arada? Bir şey kaçırdığımı düşünmüyorum ama bir şey kaçırmışım. Son tura giriyorum. Beşinciyim kardeşim. He son tur. Haydi bismillah. Bu arada yanlarda şeyler varmış. Hızlandırma yerleri varmış. Daha yeni fark ediyorum ben. Oğlum bu arada bunu oynamak hiç kolay değil ha. Ve hızlan, bir hızlan da evet be. Çok iyi. 7. sıraya gerilemişim ben bu arada. Allah. Kardeşim birazcık şöyle bir yanlayabilir miyim? Bir tık be, bir tık be. Hadi be. Yanla. Vur gelsin. Uy. Abi Fortnite şu anda en favori oyunum kardeşim. Kim ne derse desin yani. Net. Allah deme. 6. sıradayım şu anda kardeşim. Ve muhtemelen 6. olarak bitireceğim. Hayır. Herkes önüme geçiverdi bir anda. 7. sırada bitirdim. Bir sıra geri düştük. Ama hiç kolay değil kardeşim. Ben size söyleyeyim. Hiç kolay değil. Gerçekten zor. Dereceli özetimi görmek istiyorum. Birazcık daha ver. Hadi inşallah bronz 2 olacağız bugün nasipse. Böyle bir birinci falan bir bitirebilsem abi şeyi alacağım. Bronz 2'ye yükselmiş olacağım ama zor be. Hakikaten zor yani. Evet kardeşim şimdi yeni bir yarıştayız. Wow, bu deminki arabanın farklı bir versiyonuymuş. Güzelmiş. Bunlar da güzel. Bunlar herhalde oyunun en ucuz arabaları olsa gerek. Herkes bunlardan almış. Mavi, turuncu, yeşil yapmış. Benimki bu. Oy bu da güzelmiş ha. Benim gibi oyuna para yatırmayan 3 kişi var şu anda. Güzel. Abicim bak oyunlara boş yere paranızı yatırmayın kardeşim. Bunu ben size her defasında söylemeye çalışıyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Bir oyuna para yatırdığın zaman sadece hava atabiliyorsun. Başka bir şey yapamıyorsun. Adamlar da hava atmaz diyorum ben zaten. Adamlar her zaman başarılarıyla havasını atar. Ben de bu aralar bende pek o yok. Oğlum siz nasıl hep başta onu yapabiliyorsunuz hemen? Allah. Evet bu sefer çok sağlam bir driftlerle başladım. Uf, verdim coşkuyu şu an. Oh oğlum ne yaptım ben? Bir dakika. Oğlum geri dön. Piste geri dön. Geri dön piste. Abi ya sonuncuyum ya. Oğlum o da böyle deli deli bir şeyler oldu bana. Ne olduğunu da anlamadım. Ya birader ben o şekilde bir... Al işte ya.
Ya oğlum bu halimde bile 10. sırada nasıl varım ben ya? Uf be, uf oğlum driftime bak, driftime bak. Allah deme. Oğlum şu an hayatımın en büyük şeyini yedim. Farkını yemiş olabilirim şu an bu yarışta. Bir de buradan dön. Allah deme. Ya Allah. Bu arada 9. sırada olmam çok ilginç bir şey. Ben başlardaki o problemli şeyleri yaşamasaydım demek ki ben burada gerçekten birinci falan olabilirdim ha belki de. Oğlum pist çok acayip. Tam bir drift pisti bu ha. Allah deme. Evet. Çok pis geliyorum şu anda ama önümde hiç kimse yok. Herkes gitmiş. Nereye gitti bu millet? Neredesiniz? Vurup vurup vurup. Aa, birini gördüm. 8.'yi gördüm kardeşim. Bak bu kadar yerlerden. Bak. Ah, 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 Allah hayatımın direği <laughs> o ya. 9. sıra her oynadığımda daha kötüye gidiyorum. Olsun, buna da şükür kardeşim. Buna da şükür. Aa, gel gel gel, biraz daha, biraz daha ver. Ah, son anda kaldı ya. %99'da kalınır mı oğlum ya? Nasıl bir şey bu? Bir sıra daha yükseleydim bari. Neyse kardeşim, Rocket Racing'de de bu kadar ilerleyebiliyorum. Yani ben bu oyunu bu kadar biliyorum. Lobiye döneceğim zaten. Hadi bakalım, sonraki bölümde görüşmek üzere. Cümleten Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.